Gülüşüne gülüşüne yandırdım. Felaket. Bu kız bir felaket felaket. Çıkırt. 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 Arkadaşlar tekrardan merhaba. Dünden beri video çekemedim. Muhteremle ilgilendiğim için bayağı bir hastaydı. Şu anda ne bakıyorum diye soracak olursanız tuz bakıyorum. Dün hastaneden geldik. Her şey yolunda gibiydi ama eve geldiğimizde ateşi 39 dereceye kadar çıktı. Evde parol vardı. Ateş düşürücü hap. Onu verdim. Ondan sonra ıhlamur yaptım. Soğuk kompleks yaptık. Bir duş aldı. Geçmedi. Sonra 2-3 saat sonra o parol etkisini gösterdi sanırım. Ateşi düştü, terledi. Şimdi daha iyi ama biraz daha kırgınlığı var gibi şükür. Ondan dünden beri hiçbir video çekemedim. Çok şükür Allah'ım sağlığımızı kaybettirmesin. Ben evveli gün süt almıştım. Yarısını mayaladım çünkü mayaya güvenemedim. Evde mayam vardı. Bayağıdır bir aydır yoğurt mayalamıyordum. Olmazsa dedim yarısını sonra mayalarım ya da hiç mayalamam. Ondan sütün yarısı duruyordu. Ben onu kaynattım, koymuştum dolaba. Tekrardan ısıtıp mayalayacağım. Ben mayalarken ne yapıyorum? 2 kilo sütüm var şu anda. 2 kilo sütüme 2 yemek kaşığı yoğurt, mayalayacak olduğum yoğurt, 1 küp şeker, bir de tuz, bir çimdik tuz atıp bunu karıştırıyorum. Ondan sonra sıcak sütten buraya aktarma yapıyorum ki kesilmesin diye. Bu şekilde yapıyorum. Bilmiyorum sizler nasıl yapıyorsunuz. Ben annemden öğrenmedim bunu. Annem daha farklı yapardı. Allah rahmet eylesin. Bunu bir internetten görmüştüm. Sonra devam ettim. Gerçekten de yoğurdunuz ne ekşiyor ne nasıl diyeyim size sulanıyor. Gayet de güzel bir yoğurt oluyor. Ben 1 kilosunu mayalamıştım. Onu göstereyim. Şöyle göstereyim. Şöyle taş gibi bir yoğurt. Gayet de iyi. Ev yoğurdu probiyotik özelliği olduğu için özellikle bu hastalık döneminde ben muhtereme ayran falan yaptım ev yoğurdundan. İyi oldu.
Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben bir gün koyuyorum, bir gün koymuyorum. O koymadığım aralarda kısa video koymaya çalışıyorum. Bizi merak edenler için. Ve videolarımız çünkü az izleniyor. Kısa videolarımız daha çok izleniyor. Ben de o şekilde yapayım dedim. Hem sizi sıkmayayım hem de bu şekilde daha rahat oluyor. Bugün de video koyma günümüz olduğu için günü gününe koymuş olacağım. Şimdi sütten alıyorum bir parça. Şöyle. Şöyle benim daha önce marketten aldığım yoğurt kovası vardı. Ona mayalayacağım bugün. Şeyim kalmadı. Cam kavanozlarım. Şimdi şey yapıyorum ya. Domates yaptığım için büyük cam kavanozum yok. Küçükleri de yine domates yapacağım bu hafta içerisinde. Allah nasip ederse. Böyle karıştırıyoruz. Ondan sonra döküyorum. Evde yoğurt olması her zaman iyi. Bir kızartma yaptığınızda bol bol kendi kullandığınız yoğurt, bir de yani bildiğiniz, içine ne girdiğini bildiğiniz yoğurtla bir şeyler yapmak size daha çok mutluluk veriyor bence. Sütü de ısıtmıştım. Şöyle koyalım. Katması benden, bereketi senden Rabbim. Benim elim değil, eşi Fatma Hanım'ızın ve annemin eli. İnşallah bereketini görürüz. Şöyle kapatıyorum. Bunu mayalamaya bırakıyorum. Herkesin bir mayalama tekniği farklıdır. Siz daha iyi biliyorsunuzdur da ben de benim tekniği de görün diye söyledim. Şöyle saracağım. Bunu da nasıl diyeyim size, saat 3-4 saat yaz döneminde çok fazla tutmuyorum ekşimesin diye. Şöyle yapalım. Koyuyorum şöyle. Ve üstünü güzelce kapatıyorum arkadaşlar. Ve inşallah ağız tadıyla yemeği nasip eder Rabbim. Böyle yoğurt mayalamayı da gösterdik. Bu başlangıç videosu gibi olsun. Arkadan Muhterem'in bu hastaneye çektiğim vloglar var. Onları koyacağım. Kapanışı burada yapıp hastaneyi ayrıyetten izlemiş olursunuz. Allah kimseyi ne hastaneye düşürsün, ne mecbur ne muhtaç etsin. Ama dert verip de derman aratmasın. Yani sağ olsun doktorlarımız, hastanelerimiz, Türkiye'deki sağlık sistemi iyi olduğunu söylüyor. Yurt dışından gelenler hep. Şükür hamdolsun. Gittiğimizde hemen çabuk işlem görüp hemen müdahale etmeleri de güzel.
Öyle arkadaşlar. Videolarımızı izlerken şu beğen butonunu, yorumlara mutlaka bir şeyler yazmayı unutmayın ki biz ne kadar büyürsek size o kadar çok fazla video çekip biz de bizim gibi özel çocuğu olan annelere sizinle beraber destek vermiş olacağız. Bakalım inşallah. Herkese iyi seyirler. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Damlası içeride, kahvaltımızı ettik. Şu anda o televizyon izliyor. Muhterem balkonda o keyif yapıyor. Ona kahve yapacağım. Ben de evi toparlamaya çalışıyorum. Çamaşır asacağım. İş çok. Kadının işi çok. Ondan size tekrardan iyi seyirler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz şu an bugün neredeyiz? Hastanedeyiz. Alelacele hastaneye geldik. Babamız hastalanmış, iş yerinden geldi. Dün geceden beri söyleme sayıp ishaldi. Ondan sonra kemiklerim ağrıyor demeye başladı geldiğinde. Onda devlet hastanesinin sistemleri çöktüğü için burada bizim eve yakın bir 40-45 dakikalık uzaklıkta özel bir hastane vardı. Allah'tan hastanenin fabrikanın özel hastaneleri anlaşması olduğu için normalde çok çok yüksek rakam olduğu halde sadece 15 lira bir ücret ödedik. Serum bağladılar. Ondan sonra iğne yaptılar. İlaç yazdılar. Bir enfeksiyon kapmış ama nasıl kaptı bilmiyorum.
Baba.
Damlasu baba nerede? Baba nerede? Babanın serum bitmesine de az kaldı. Az önce bir 20-30 saniye çektim. Damlasu babasının elini tutuyor. Ne yapıyor annem? Abla ile kardeş konuşuyorlar orada. Baba, baba nerede? Baba. Dışarısı acayip sıcak. İçerisi buz gibi. Evet. İşte özel hastanelerin avantajı, hiç sıra beklemeden içeriye girdik. Hemen tahlillerini oldu. Hemen serum bağlandı. Tam devlet hastaneleri de kötülemiyorum ama en azından hani paralı olunca daha farklı oluyor. Allah'tan hani fabrikanın çalıştığı yerin böyle özel bir sigorta yapması da güzel bir şey.
İşte öğlen civarı geldi. Biz zaten fizikten gelmiştik sabah. Borfiz'den, fizik tedaviden. Sonra kahvaltımızı yapmıştık. Damla Su oynuyordu kendi kendine. Ben de ev işi yapıyordum. Siz de gelmek ister misiniz deyince muhteremle bir geldik. Şimdi tekrar babamızın yanına doğru gidelim. Serum bittiyse sanırım eve doğru gideriz Allah nasip ederse. Bugün de akşama yemek hiçbir şey yapmadım. Ne yapsam diye düşünüyorum. Muhterem de canım hiçbir şey istemiyor diyor. Dünden bulgur pilavı vardı. Kırmızı etten haşlamıştım biraz. Bilmiyorum, tavuk da alabilirim. Hemen böyle kızartıp tavuklu bulgur pilav, yanına salata, o tarzda da düşünebilirim. İşte kadınların tek derdi yok ki. Yemeği düşün, ev işini düşün, çocuğu düşün. Hadi eşimi de yalnız bırakmak istemedim burada, yalnız kalmasın dedim. Ondan geldik. Damla Su da burada. Damla Su. Bay bay yapar mısın aşkım? Bay bay. Bay bay. Evet. Ben de dün yemek yaparken şöyle parmağımı kesmiştim. Damla Su'nun tepkisini ölçmek için şöyle gösteriyorum. Damla Su, benim elim uf oldu biliyor musun? Bak, uf oldu. O bandı elliyor arkadaşlar. Ay diyor. <laughs> Uf oldu, çıkar onu annem, çıkar. Çıkar o bandı. Bandı çıkarmaya çalışıyor. Evet, çıkarabilirsin. Çıkar annem. Çıkar, acıyor. Çok acıyor. Evet, acıyor. <laughs> Öyle arkadaşlar. Şimdi babamızın yanına doğru gidelim. Hastane ortamına da getirmek istemiyordum Damla Su'yu ama malum Damla Su evde de kalmak istemiyor. Artı muhteremi de yalnız bırakmamak için biz de gelelim istedik.
İlk sen aradın ya, sonra geri aradı. Ben seni göremiyorum ama dedi. Ama biz öğlün yakın görüşmeye gidebilir sonuçta çıkmış.
Fatih Bey Hamide ben. İlaçlarınız hazır mı? Tamam, teşekkür ederim. Nurullah Bey.
Abla sizin sonuçlar
Hastanenin lükslüğünü göstereyim size. Arkadaşlar çok güzel. Şu yer fayanslarına bayıldım parlak bir şekilde. Keşke orta koridora parke yerine fayans yaptırsaydım. Belki ilerleyen zamanda muhterem duyması. Şöyle göstereyim. Çok güzel ya. Biz dışarıdaydık. Şimdi eve gidiyoruz.
Tatlı yiyeceğim işte, tatlı şeker. Şekeri keseceğim.
Damla su. Damla su. Baban nerede aşkım? Baba? Hani baba?
Ya da mecburiyetten
Babayı sev bakalım.
Yok anlatım, yok rahat, yok işte.
Baba nerede? Baba? Hani baba? Nerede baba aşkım? Hani baban neredesin? Pişt. Hah, sev babanı. Aferin. Evet babası. Ay babası. Uf olmuş babası. Ay. Babası uf olmuş. Evet babası uf olmuş.